Sizlerle birlikte HunterCraft'ta başlıyoruz. Yani Zombie Survival. Ama video başlamadan önce kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bunu yaparak kanalıma destek olabilirsiniz. O zaman hadi videoya başlayalım. Böyle bir şeyle karşılıyoruz. Şöyle skinimizi döndüreyim karakterimizi. Ben karakterimiz istila kıyafeti giymiş. Şuraya bir bakalım. Take. Coins. Tamam. Ha, 2 saate şey. 2 saat sonra geri dönüyor. Sonra bir bakalım nelerimiz var. Sırt çantaları. Ha, isteğe bağlı değiştirebiliyoruz. Skinslere bakalım. Karakterlere. Yok. Neyse biz böyle devam edelim. Şu anlık arkadaşlar zombi türleri bunlar. Zombi türleri bunlar arkadaşlar. Sonra 29 zombi öldürünce böyle bir skin gelecek bir zombiye. Sonra işte birkaç zombi öldürdükten sonra böyle bir skin gelecekmiş. Birkaç zombi daha falan filan falan filan. İşte öyle ilerliyor. Şimdi iskeletler de var bu arada. Ha, 47 iskelet öldürürsek iskelet kostümü alabiliyoruz. Bak bu hoşuma gitti. Neyse şu anlık bundayız. Envanterimize bakalım. Ha, tamam, toplayacağız. O zaman bu arada oyunun beta sürümündeyiz şu anda. Ben oyunun tamamı değil. O zaman başlayalım. Survival Creative. Hayır, Creative olmaz ya. Survival başlayalım. Creative'e final bölümünde gideriz. Select daytime to sabah olsun. Hayır. Herhalde gündüzler zombiler az. Aga ben silahla başlatacağım zaten. Yok ya. Biraz oyun bayağı iyi. Hem de zombi kardeş var hem de polis. Abi. Evin içinde birisi var mı? Şöyle kapıyı kapat, kapıyı kapat. Oh. Bu tarz korku oyunlarında kapıyı kapatmanız lazım. Ki eve birisi gelemez.
Stand var. Aa, oturabiliyoruz. Stand up var. Aa. Sonra light. Ha, ışıkları kapatabiliyoruz. Bak bu yok. Neyse çekmecelere bakalım. Sodayı alalım. Apple var. Bu kadar mı abi? Ha, şurada da soda var. Bu ne var? Burada şimdi bir şey yemeyeceğiz. Şurada da elma var sanırım. Hani oğlum. Oğlum ne oluyor lan? Ha, iskeletmiş. Kapının önüne gel. Sen kapının önüne. Allah. Abi blok koyabiliyor muyum? Abi de çok gerildim şu anda saçma sapan bir yere. Abi çok tipsiz sesleri var. Gıcığıma gitti. Sümük sesi gibi, tövbe estağfurullah. Şöyle şey yok. Oğlum bizim silahımız varmış. Ben de gerizekalı gibi şey yapıyorum. Ha. Abi pompalı yani. Oha 300 verdim. Arkadaşlar kapıyı açalım mı? <laughs> Abi korkuyorum ya. Niye? <laughs> Saçma sapan bir yere korkuyorum. Şuradan öldürebilir miyiz? Abi oğlum çok gıcık kaptım. Ya abilerim. Lan. Heh. Oh, onu öldürdüm. Oğlum o nasıl içeri girdi lan? Aga bizim bu evden çıkmamız imkansız.
Şu anda bir tane dizi vardı ya. Aga ne oluyor aga? <laughs> Aga sen ne oluyor? Şöyle yapsam. Abi kapı. Oğlum. Of, boş yere çok korkuyorum ya. Arkadaşlar biz bu evin içinde kaldık. Mesela şöyle. Açayım mı? Bakın sizin attığınızı açıyorum. Hı? Hı. Oğlum. Oğlum arkadaşlar bir anda depara yapıp kaçayım mı? Yok lan. Onu mu diyorum? Lan. Oğlum yürü gidin. Ya abi bak. Bunu da öldürdük. Şurada da var olmalı. Ki. Lan oğlum bu sesler nereden geliyor? Aga bir de şundan bir şey çıkar mı? Yok. Ha. Abi bir de. Aga bir de susuzluğumuz mu şey olmuş?
Arkadaşlar bir anda kaçıyorum. Etrafı bir izleyeyim. Şurada da zombi var. Bakın şuradakilerin hepsini öldürmüşüm ve kapıda barikat kurmuşlar. Aga ne yapacağız? Şu camdan sıksam cam kırılır mı? Dur, riske giriyor. Yok, okey. Bu oyunun fizikleri o kadar da düşünülmemiş. Allah'tan. Şöyle bir kapıyı bir gözden geçireyim. Oğlum. Oğlum susuzluğumuz gidiyor. Ha bak. Bu tarafa gelme Nazım abi. Arkadaş. Depar. Koş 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 koş. Şu anlık onlardan kurtulduk. Aga. Aga şimdi biz ne yap? Aha. Oğlum bir de oğlum zombi var. Her şeye karşı pompalımı aldım. Ay bir de ateş edersem sese gelirler. Bak içeri girdi. Şu an buradayız. Burası iyi ya. Beni gördün mü lan? Abi keşke bu oyunu eğilme geldi. Yürüyebilme.
Tamam, gir içeriye, kapıyı da kapat. Alın şunu. Open, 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 open. Oh. Sonunda. Ya suyu kullanamıyoruz mu? Oğlum nasıl yiyeceğiz? Şöyle. Ha. Herhalde bu pişmişti. Şu andaki her şey normal denilemez. Arkadaşlar bence bu seri bana göre beğenilecek gibi geliyor. Yani. Oğlum oturuyoruz ya. Oyun çok iyi ya. Beta sürümüne göre bayağı iyi. Neyse biz bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. İlk bölümde bir şey yapamadık ama. Bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Video beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bunları yaparak kanalıma destek olabilirsiniz. O zaman görüşürüz. Bay bay.